Hiçbirinize sahip çıkamadım. Affet anne, beceremedim.
Abla, hiçbiri senin suçun değil.
Biz o geçmişte birbirimize tutunarak hayatta kaldık. Ve birimizin hayatı için de hepimiz kendimizden vazgeçeriz.
Ama sen de şunu bil. Ben ne Azize'den ne de sizden vazgeçerim.
Sahipsizlerin yeni bölümlerinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Devran, dört bir yanı düşmanlarla çevrili bir savaşın tam ortasında kalır. Bu kez karşısında şimdiye kadarki en zeki ve en acımasız rakibi olan Araz vardır. Öte yandan Yavuz, Azize'nin kardeşi Samet'i de içine alan karanlık bir tuzak kurar. Bu oyun herkesin kaderini değiştirecektir. Zeliha ve Yusuf ise Ayhan Hoca'ya sahip çıkarak onları ayırmak isteyen güçlü ailelere karşı tek yürek olur. Ancak kader her zamanki gibi acımasızdır. Zeliha ölümle burun buruna geldiği bir kazada yaşam savaşı verirken Yusuf ölümcül bir pusuya düşer. Bu sırada Kevi Ana'nın torunu intikam ateşiyle küllerinden doğar. Eski sırlar gün yüzüne çıkarken yeni ihanetler ortalığı yakıp kavurur. Peki sonunda ne olacak? Aşk mı galip gelecek yoksa intikam her şeyi yakıp yıkacak mı? Teorilerinizi aşağıya yazın. Sizce kim kazanacak? Ve erken analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.